Benimle görüşeceklerini biliyordun sen. Biliyordun benimle.
Ali, Zeynep'i korumak için kimseye anlatmadığı geçmişine dair karanlık bir sır sonunda itiraf etmek zorunda kalır. Ancak bu sır hem Zeynep'in hem de Zeynep'in çevresindeki hayatını tehlikeye atacak kadar büyük bir düşmanlık yaratır. Zeynep hem Ali'ye güvenmek hem de kendini korumak arasında sıkışıp kalır. Zeynep kaçırmak isteyen maskeli bir grup kasabaya basar. Aksiyon dolu sahneler Ali ve ekip onları durdurmak için zamana karşı yarışır. Bu çatışmada Ali'nin yıllardır sakladığı yetenekleri gün yüzüne çıkar ve düşmanlarına karşı verdiği mücadele onu adeta bir kahramana dönüştürür. Kasabanın içindeki hain kim olduğunu ortaya çıkmaya başlar. Ancak bu kişinin planı çok daha büyüktür. Tüm kasabayı kaosa sürüklemek. Zeynep olayların merkezinde kalırken Ali hem düşmanları durdurmak hem de kasabanın güvenliğini sağlamak için büyük bir plan yapar. Zeynep'in kaçışı. Zeynep beklenmedik bir şekilde kendisini esir alanlara kurtulmaya çalışır. Bu sırada zekasını ve cesaretini kullanarak kaçmaya çalışırken büyük bir patlamaya yaşanır. Bu sahne hem gerilim hem de merakı zirveye taşır. Teşekkürler.